Arkadaşlar hepiniz yeni videom.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Baran, <laughs> o da Mami.
Ben Mara.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni gizli evimizi tanıtacağız.
Tabii ki de onu ben yaptım arkadaşlar. Yağmur yağıyor Baran, yağmuru kapat.
Bir saniye.
Arkadaşlar Baran tabletini almıştım. Sonra gittim böyle bir gizli ev yaptım. Umarım beğenirsiniz. Çünkü saklanmak için Mami'ye.
Ha, evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bence çok güzel oldu. Değil mi Baran?
Evet. Yani ben bekle şu merdivenleri ya.
Hadi yağmuru durdur. Ben yaparım merdiveni.
Dur ben önce tanıtayım. Evet arkadaşlar şurada yatak var. Bir tane 3 şuraya koyarız. Sonra evet arkadaşlar televizyonu da yeniden yaptık.
Televizyonumuz var.
Güzel oldu bence.
Gerçek neydi mod tanıtımımızda? Mod tanıtacağız bir tane daha. Bu da çok güzel bir mod. Çok beğeneceksiniz. Çünkü blok yeri değil bak.
Ha şöyle.
Şunu kırdık mı blok koyabiliyor. Koy.
Ay tamam sıkıntı yok.
Neyse bak koy. Oldu. Niye öyle yapıyorsun? Niye öyle yapıyorsun? Ben plazma televizyon yapmıştım.
Tamam neyse düzelttim. Burada televizyonumuz var arkadaşlar.
<laughs> Evimi bozdu arkadaşlar.
Şurada kitaplarımız var. Yanlışlıkla bir tanesini kırdım. Koltuk nerede?
Koltuğu yok.
Tamam.
Yatakta izleyeceksin artık.
Evet.
Yatağı bir tane açıyorum.
Şuraya koyarız. Mis gibi izlersin.
Ya ben televizyon yanlış yere koydum.
Fırınımız var. Bu ne?
Bunun içine neydi yemeklerimi koyacağım.
Evet arkadaşlar. Güzel de konuyor. Bu ne? Bu da çekmece arkadaşlar.
Evet. <laughs>
Burada şalter var. Bir saniye.
Arkadaşlar galiba Baran bozdu.
Bir saniye.
Versene Baran yapayım.
Ha bozmadım.
Sen restoranu kırmışsın ya. Ben güzel bir ev yapmıştım. Hayır öyle değil. Sen yanlış.
Tamam devam et.
Arkadaşlar göstereyim. Gizli evin dışını göstereyim size. İlk önce. Kim konuşuyorsa. Arkadaşlar bakın.
Topraktan kapatayım.
Kapatacağım da sen restoranu kırmışsın. Evde kırmışsın. Nerede? Nerede kırmışsın? Arkadaşlar kapatıyorum. Bir yerini kırmış bu.
Toprak koymamışsın, o yüzden kapanıyor. Görmüyor musun? Toprak değil ya, blok. Blok koymamışsın.
Ha, blok koymuş.
<laughs> Koy bakayım. Allah Allah.
Arkadaşlar ne yapmışsın?
Ne yapmışım?
Arkadaşlar. Ha burada. Sonunda buldum.
Ne yapmaya çalışıyorum?
Göreceksin bak.
Arkadaşlar, şimdi gizli evi kapatabilirim. Baran gel.
Kapat.
Kapanmadı.
Blok niye koymadın?
Arkadaşlar ben hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, <laughs> kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaptım gördüğünüz gibi. Kapatalım. Gördüğünüz gibi kapandı. Gizli geçitim çok güzel bence. Abone olup like atın. Bunu Baran. Başka gizli evler istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz arkadaşlar. Da abone olup like atın.